Evet. Bu saatte uyanık olanınız var mıdır diyeceğim de saat saatimi de ters takmışım lan. Ne diyor? beş beş otuz yedi. Tabii ki bu saat ayaklanmış olanlar vardır tabii ki. Ama ayaklanmış olup da afyonu patlamış olan var mıdır? Onu bilemeyeceğim tabii ki. Belki, belki birilerini otobüste ya da ne bileyim dolmuşunda, servisinde giderken yakalarım. Bir mecburi vatan ziyaretimi, görevimi diyeyim artık, tamamlamış bulunuyorum. O bir kişi her kimse H B'ye günaydın. Günaydın kardeşim. İzmir Adnan Menderes Havaalanı'ndan ben de sana günaydın diyorum. Umarım şu an nereye, bir yere gidiyorsan eğer <laughs> sevdiğin, sevdiğin insanlarla dolu, sevdiğin bir yere gidiyorsundur. Çünkü sevmediğim insanlarla dolu, sevmediğim bir yere <laughs> Yok aslında şöyle sev, sevmediğim insanlarla dolu, sevebileceğim bir yere bir süre gidip hayattan soğumuştum gerçekten. Yani o yüzden umarım benimki gibi değildir. Rastgele denk geldim vallahi. Uyku. Ha, uyku tutmadı, anladım. İyi bakalım, öyle çok bir şey demeyeceğim ya, öyle <laughs> internetimi bitireyim <laughs> diye açıkçası şey yapmıştım. Bir de bu canlı yayınları falan test ediyorum bu aralar. T V Box, oha T V Box ayaktasın, inanamıyorum. Kimse uyumuyor mu lan bizden? Herkes bizim gibi şey mi? Gece geceyi sabaha bağlayan tipten mi? Neyse, ne diyordum lan ben? Ha, bir şu an inte- Türk Telekom'un şeyine bağlıyım, internetine bağlıyım. Çok komik acı. Normalde internette hep download hızı, yani indirme hızı gönderme hızından, upload hızından yüksek olur ya. Şu an iki saat Türk Telekom'un internetini burada ücretsiz kullanabiliyormuşsun. Ve download hızı test yaptım az önce meraktan. Download hızı on küsürlerde falan çıkıyordu. Oha, annem arıyor. Bir yandan size canlı yayın yaparken annemle konuşabilir miyim lan? Bir dakika ya. Dur neyse. Annemi birazdan ararım. Şunu kapatıyorum. Çok komik oldu. Bir yandan da annemle konuşsam şey olurdu yani. Komik olurdu. Neyse. Oğlum hayvan gibi hayatta gördüğüm en yüksek upload hızını gördüm. elli M B P S download hızı şey yani. Onlarda falandı. Bu arada unutmadan da çok komik bir şey hatırlatayım. İlk geldim ben, buralar boştu, tamam mı? Bir tane böyle çok gü- güzel ol- olduğunu düşündüğüm bir tane kız şurada şey yatıyordu böyle. Ceylan olur yani böyle. Şeyli panter Panter miydi lan onlar? Jaguar, Jaguar, Maguar böyle şeylerin, çalıların, malların arasına böyle pusu kurar da avın üzerine atlar ya. Onun gibi bak orada yatıyor, tamam mı? Dedim aa, öyle bir içgüdü oluştu içimde. Neyse ondan sonra oralarda takılayım derken benim gibi tabii ki <laughs> hayvan olan hayvanlar biz oraya doluştuk, tamam mı? Gören geliyor böyle. <laughs> Orada herkes böyle kızın etrafına kümelenmeye başladık. Dedim ondan sonra <laughs> buradan uzaklaşayım. İyice deşifre olduk çünkü. <laughs> Anladın mı? Çok güldüm yani orada. Neyse. Kızın egosunu tabii orada tavan yaptırmışızdır ya da rahatsız olmuştur. Her neyse, şu aklıma gelmişken söyleyeyim dedim lan, çok güldüm yani. Ama havaalanı, havalimanlarındaki bu asla hiçbir yerde göremediğin güzel kız şey nedir acı ya? Hiç sizin başınıza geldi mi? Bilmiyorum, çok uçuyor musunuz? Ben de gerçi çok uçan biri değilim de yani uçak kullanan. Hatta mümkünse uçakta bir sıkıntı olduğunda yüzde doksan dokuz oranında ölümün kesin olduğundan çok kullanmaktan aslında hoşnut değilim. Öyle altıma da pislemiyorum uçak kullanırken ama yani ama gelip de hiç o şey yaşadınız mı böyle? Oha ya, beş dakikada bir böyle aşık olabileceğiniz şeyde bir anda hatunları her yaşta, her yaş yani her şeyden, her milletten gördünüz mü bilmiyorum. Bana hep öyle oluyor çünkü ve her havalimanında da bu aynı. İstersen ne bileyim Hopa havalimanına git falan böyle toprak zeminli, orada da aynısı. Bilmiyorum yani. Orada aklıma gelmişken onu da söyleyeyim dedim. Neler yazmışsınız lan? Havalimanında, oha havalimanında çalışıyorsun sen de. İstanbul ama orada sandım ya. Has. Vay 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 vay. Yok lan, İzmir'de Adnan Menderes'teyim. O kadar çirkin insan görüyorum, güzellik algımı kaybettim <laughs> artık. Hadi ya. Ama gerçi sen çalıştığın için tabii ki en sana batan şeyleri gördüğünden, ben algıda seçicilik yaptığım için tabii ki en güzelleri görüyorum ama sen herkesle muhatap olmak zorunda kaldığın için çalışan olarak tabii ki sen artık şey yapmışsındır, bezmişsindir yani. Onu da seni de anlayabiliyorum. Eğer hele bir de güvenlik falan kısmında insanlarla o şekilde muhatap oluyorsan birebir. Bilemedim. Şunlardan sana birisi hediye etsin. Söyle her tarafını mıncıklasın. <laughs> Bunların aslında böyle ikisini birleştirip önden ve arkadan böyle masaj yapan bir şey olsa komik olmaz mıydı lan? <laughs> Hem önden hem arkadan. Yabancıların öyle şeyleri var. Masturbatorium diyorlar, tamam mı? Böyle onların bizde tabii ki o kadar para olmadığı için yapabilen var mı bilmiyorum da böyle erkeklerin sadece kendisine oyun oynamak, onun haricinde işte ayıplı şeyler falan izlemek gibi konularda böyle hayvan gibi ekranlarla, hayvan gibi ses sistemiyle oluşturduğu, tabii ki R G B ledlerin de olduğu falan yerlerden bahsediyorum.
Onlardan işte onlara konulabilir. Man cave de diyorlar ama ben tabii ki o öbür dediğim mastur, mas, masturbatorium denen şeyi, kelimeyi çok daha <laughs> çok daha tutuyorum yani. Fiyatları merak edenler falan olursa da fiyatları Türk lirası cinsinden koymamışlar uyanıklık edip her şey euro cinsinden koymuşlar. O yüzden psikolojik olarak o oha efekti e, yaratmadı. Onu da şey yapacaktım. Bayağı bir süre, bir süre, bayağı demedim de bir süredir sürekli fiyatlar şey yapıyor. Instagram'da önüme düşüyor işte havalimanındaki hayat fiyatlar. Yabancıların paylaşımları olsun, Türklerin paylaşımları olsun. Poğaça muhaça beş euro, yedi euro falan öyle fiyatlar gördüm yani. O yüzden euro beş rakamını görünce orada o şeyi, o vuruculuğu, o yüzün ortasına yiyeceğin yumruk hissini yaşayamıyorsun yani. O yüzden çok da uğraşmadım. Nasılsınız, iyi misiniz? Bir dakika, ne yazmışsın? H B'ye. T H'ye yer hizmetlerindeyim. Buraya uçarsan denk geliriz illa. Kapılarda boarding. <laughs> Hadi canım oğlum. Çok komik olur lan. Beni şeyden almaya çalışsan, bilmiyorum kim olduğumu bilmeden beni deşifre etmeye çalışsan şey olurdu yani, komik olurdu. Bilmiyorum, takipten sıkılıp da çıkmazsan bir gün herhalde karşılaşırız. Ama yani bu uçuş şeylerin de bir süre sonra artık geze geze dönme çabasına girmek istiyorum. Mesela işte Almanya'dan döneceksem daha eğlenceli bir şekilde hem o yaptığım gezileri de içerik haline dönüştürüp orada uçak yerine mesela işte kendime bir rota çizip, tabii bu şu an geldiğim çok acil oldu yani. Haber aldım işte, kötü bir haber aldım. Haber aldığım günün ertesi gününe uçup geldim. Tabii ki öyle bir durumda ya ama motosiklette <laughs> geleyim demek, haftaya gelirim diye çok komik olurdu yani. Komik de değil de şey olurdu yani. Neyse komik olur diyeyim, o kısmına çok girmeyeyim de o şekilde yapmaya çalışıyorum ama şey olur yani bir şekilde bilmiyorum lan, komik olurdu yani. Oyun gibi düşünsene, parçala Behçet nerede? Kız gitmiş mi lan? Ürküt, ürküttük mü sonunda Ceylan'ı? Bakayım. Aa, harbiden gitmiş. Yo, şey yapmış oradan. Pencereden dışarı izliyor. Hayvan gibi oğlum var ya, geldim burada yandık yandık yandık. Son günde hayvan gibi bir yağmur yağdı ama sağanak milletin İzmirlileri keşke orada canlı yayın orada girseymiş. Lan hiç aklıma gelmedi bak. Telefonumun da şarjı bozuldu. O yüzden telefonu da çok şeyli kullanmaya çalışıyorum, idareli. Telefonun şarj girişi bozuldu hacı. Bütün Starbucks'ı ayağa kaldırdım biliyor musunuz? Gittim işte Starbucks'ta oturacağım, telefonu falan şarj edeceğim. Böyle Konak, İzmir'in Konak diye bir yeri var. Orada işte bir tane Starbucks buldum. Yanımda laptop falan da var. Tam böyle şeyim yani. E, MacBook'uyla orada iş çalışıyormuş gibi gözüken. Ama üstü başıyla da kesinlikle elindeki cihazlarla çalmışım gibi gözüküyor, anladın mı? O kadar üstüm başım dökük ki o, bu adam bunlara sahip olamaz <laughs> diye. Öyle iPad Pro falan çıkartıyorum oradan. Millet böyle bir dakika ne oluyor diye.
Neyse ne diyordum lan ben? Onlar onlar bozuldu. Bütün Starbucks'ı ayağa kaldırdım anasını satayım. Sizin bu fişleriniz çal... Yani o kadar şey yapmadım da aşağılamadım kimseyi de oraya takıyorum çalışmıyor, buraya takıyorum çalışmıyor. Onlar da sanıyor ki işte onlar şalterlerini, sigortaları açmamışlar. Tamam, kız gidiyor bakıyor falan. <laughs> Ondan sonra baktık ki benim telefon bozulmuş. Anasını satayım. Allah'tan şey kablosuz şarj var. Kablosuz şarj diyorum, onu da kimse anlamıyor. Meğer neymiş? Bir şey. Ne şarj? Magnet. Bir şey magnet. Ne magnet lan? Safe, MagSafe. MagSafe diyorlar İzmir'de. Beni deli ettiler. Gerizekalılar. <laughs> Allah'ım ne MagSafe oğlum? Apple mı lan bu? MagSafe diyor. Kablosuz şarj cihazınız var mı diyorum. Kaç tane dükkana gittim. Bana böyle şey sormuşum gibi bakıyorlar. Ha ne bileyim lan U F O. <laughs> Elinizde şey düşmüş U F O var mı falan diye, anladın mı ya? Neyse öyle saçma saçma şeyler yaşadım. Komikti yani. Öyle en azından komikmiş gibi yapmaya çalışıyorum. Bayağıdır takip ediyorum hocam seni. Çıkmam takipten. C B F yüz elli videoların. Ha o C B F yüz ellilerin şeyi zaten ya. O onların gölgesi artık şey oldum yani. Nasıl denir? Onlar benden çıkmış olan videolar bana sahip ol- olan bir şekilde dönüştü yani. Sanki onların ben videolar o kadar şey oldu ki onlar artık beni kucağına alıp sevecek falan. Halimi hatırımı soracak. Elime falan böyle para sıkıştıracak. Anladın mı? Al şunu. <laughs> Şeyini ödersin. Elektrik faturanı ödersin al ya diye. Anladın mı? Öyle komik bir duruma gelecek yani. Parçala Behçet zaten şey oldu. Onun bir aşarsam zaten oradan bir kanal şahlanacak gibi duruyor ama o hala C B F videolarını aş- aşamadım. Son akşam yemeği diye de bir takipçi var. Herif beni ta- en şeyli istikrarlı adamlardan biri sürekli bana giydiriyor, tamam mı? Adamla öyle sadist bir ilişkimiz oluştu ki. Laf sokuyor geri <laughs> anladın mı? O herif sadece o adamı şey yapmak için artık sesi kesilsin diye herhalde şey yapacağım. Nasıl denir? O videoların daha iyilerini yapmaya çalışacağım. Ama bir yandan da o adamla olan o hastalıklı ilişkimiz de bir yandan <laughs> hoşuma gidiyor. Sürekli hakaret ediyor bana herif. İşi gücü yok, arada bir. Bayağı azalttı ama her ne olduysa sıkıldı herhalde. Ah, öyle. Bir motor toplama serisi gelse çok güzel olurdu ya kanka. Öyle ben özel hayatımı çok şey yapmıyorum, paylaşmıyorum. Aa annem eve gelmiş. Aa ne çabuk gelmiş lan. Neyse oradan Allah'tan bildirimler de geliyor. Kafam da bir yandan da orada sabahın köründe kadın, kadını kaldırdım arabayla. Ben aslında gece gelecektim işte. Burada yatacaktım. Aslında da iyi içerik de çıkarmış ha buradan. <laughs> Değil mi? İyi içerik çıkartıp oradan da şey, her şey artık böyle YouTube konusunda şey olunca her şey oradan içerik çıkar mı? Buradan içerik çıkar mı? Öyle garip bir hastalık oluşmaya başlıyor insanda yani.
O da hoş değildi aslında lan bir yandan da. Millet böyle can derdindeyken sen orada elinde cep telefonuyla, şu an cep telefonunu mümkün olduğunca çenemin altında tutup yanımdan geçen insanlarla göz teması kurmaya çalışıyorum ki telefonu <laughs> fark etmesinler. Öyle akıl oyunları. Değil mi? Yani şöyle direkt
Lütfen dikkat, Pegasus Hava Yolları P C on sekiz altmış erken misafirlerinden Sayın Beren Öner, Sayın Tuğba Öner, uçak geçmek üzere iki yüz yirmi altı numaralı kapıya gelmenizi önemli rica olunur.
iki yüz yirmi altı. Neyse beni söylemedi. Sıkıntı yok. Söylese de anlayacağımı sanmıyorum zaten ama ilk defa bir anonsu yüzde yetmiş oranında anladım galiba. Çünkü asla anons anlamıyorum. Anons teknolojisi gelişmedi yani. Aa, üç kişiden birini kaybettik lan. Motor toplama, ha, motor toplamanın çok acayip şahı gelecek ama onu diyordum, unuttum. Ah, o kadar saçma sapan bir hayatımın şeyinden, döneminden geçiyorum ki yani şey gider gibi hissediyorum lan böyle. Hep böyle yabancı filmlerde bir şey sahnesi olur ya, sorgulama, işkence karışımı böyle bir şeyi, ana karakteri böyle kafasını suya sokup böyle tam boğulurken çıkartırlar falan. Hayatta bana onu yapıyor, öldürmüyor tamam mı? Sokuyor kafayı suya. Ben şeyim böyle diye böyle iki dakika bir nefes alıyorum. Tam bu olaylar olmadan önce, olmadan önce iki dakika bir nefes alır gibi oldum tamam mı böyle. Evde bayağı <coughs> Almanya'daki evde bayağı, bayağı bir iş vardı. O işleri falan topluyordum. Onları yapıyordum. Onları yaparken de insan ilerleme kaydedince böyle bir şey oluyor değil mi? Hani ivme kazanınca bana, bana öyle oluyor en azından. Hani yorgunluk gelmek yerine bir işte ivme kazanınca eğer olumlu bir yöne gittiğimi düşünürsem daha şey oluyorum. Daha çok enerji geliyor bana. Tam orada şey olmuştum işte. Biraz nasıl denir o hani sudan kafayı çıkartıp ne diye nefes alma durumu oldu. O olurken de <laughs> oğlum, her gelen kızı kesiyor ya. <laughs> Her gelen. Uzaklaşayım da boru gibi sesimden duymasın şöyle. <laughs> Her, her gel- Oğlum yemin ediyorum ya. <laughs> Çok kötü lan bir yandan kadın olmak gerçekten. Herkes seni becermek istiyor yani. Oracıkta becerebilir yani. Neyse. Ne diyordum lan? Aynen. O, o işleri yaparken şeydim yani. Ee, bir nasıl denir? Bir ivme gelmişti. Hatta komik videolar falan çektim. Keyfim yerindeydi böyle. Bayağı, o kadar çok evden koli attım ki böyle apartmanın şeyi, merdiven boşluğu üzerine atlayıp hiçbir şey olmuyor. Yani üzerine merdiven bir kat üzerinden merdiven boşluğundaki kartonlara atlıyorum ve hiçbir şey olmuyor. O kadar çok karton vardı. Onlara falan atlıyordum, zıplıyordum onların üzerinden böyle. Ondan sonra tabii beklediğimiz aslında ama olmasını da istemediğimiz kötü bir haber geldi. Onun için apar topar Türkiye'ye geldim. Kafayı yine şey hayat suya soktu yani.
Öyle. Onları işte yine bir şey yapabilirsem, böyle biraz daha bir düze çıkartabilirsem çok değişik videolar geleceğini en azından onun yolunda çalışıyorum. İşte görüntü kalitesini arttırmak için arkada bayağı şeylerim oldu. Drone, drone aldım. Yeni kameralar, yeni gövdeler. Bayağı para harcadım. Hayatımda hiç harcamadığım kadar para harcadım. Kafayı yiyorum yani. O da beni acayip strese sokuyor. Öyle bir şeyler yazdı lan birileri arkadan. Vallahi başına ne geldi bilmiyorum ama olaylar değişse bile herkesin hayatında öyle bir dönem oluyor. Şu an ben de yeni çıktım o dönemden. Ölüm gibiydi ama öldürmedi. Aynen, öldürmediyse güçlendiriyor. Tecrübe kazandırıyor. Çok şeyler oldu ya Almanya. Neyse zaten şurada üç kişiyiz. Bu canlı yayında kim izleyecek ki? Siktir et yani. Ne olacak özel hayatımda bahsetsem de bahsetmesem de. Şimdi benim bir tane kız arkadaşım vardı işte. Kız arkadaşımla ayrılmayalım diye Almanya'ya geldim ben. Onun için geldim yani. Onunla da şey olmadı yani. Bayağıdır birlikteyiz ama tabii onunla şey yapınca, oraya taşınınca onun şey gerçek kişiliği daha çok tanımamışım ya, öyle söyleyeyim. Çok böyle arkasından bok atıyormuş gibi gözükmek istemedim ama gerçek bir hayat yaşamamışız, anladın mı? Çok o sürekli altı ayda bir, üç ayda bir Türkiye'ye geldiği için böyle, tabii Türkiye enerjisi çok daha yüksek bir ülke, güzel ülke. Burada ben şeyim yani, ortamım falan da iyiydi. E şimdi oraya gidince orada bir de gerçek hayatın zorlukları ortaya falan çıkmaya başlayınca o şey oldu ya, ben almayayım <laughs> oldu. <laughs> Anladın mı? Öyle ona mezun ettik yani ilişkiden. Dedik aa sen bir dakika sen çocukmuşsun lan deyip e, sen yoluna git dedik. E ben de orada yabancı ülkede e, şey oldum yani. Öyle o şekilde evlenerek. Hiç git hiç gitmek istemediğim bir şekilde gittim zaten, evlenerek gittim. Aslında ben iş bularak falan gitmek istemiştim ama ter, şey kalmadı, seçenek kalmadı yani. O yüzden mecbur dedik iyi tamam hadi evlenelim. O şekilde aile birleşimi vizesi diye bir şey var. O şekilde geliyorsun. Ondan da şimdi ayrıldık. Ayrılınca tabii de şimdi şey oldum. Hiç istemediğim maaşlı bir köle oldum. Maaşlı köle olunca da işte ev kirasına şu an şey yapıyorum. Saçma sapan bir işte çalışıyorum. Acayip depresif yani. İşte Almanya öyle anlatıldığı gibi yok sosyal ülkeymiş şeymiş. Ya tabii ki alım gücü çok daha yüksek. Kıyaslanamaz yani. Ama ben kıçımı sürekli tamir falan yaptığım için kurtarıyorum. Şey yaptığımdan dolayı nasıl denir? Alternatif yönler, para harcamamak ama ihtiyaçlarımı karşılamak adına. Oradan bir çıktı. Ondan sonra onun zaten daha öncesi var, İstanbul'da yaşadıklarım, o işte yaşadıklarım, başıma gelenler. Oradan zaten bir, bir yani kaç yılından beri son on yıldır falan burnum boktan çıkmıyor. Neden olduğunu bildim, neden olduğunu çözdüm. En azından onun tecrübesini yaptım. Şimdi onun şeyine girmeyeceğim. Onun şeyine girmeyeceğim. Şu Ceylan'a şey yapalım. Yakından bir onu ölümsüzleştirelim bakalım. Bakalım aynı uçaktan, uçaktan mı gideceğiz? Onu da şey yapalım o nasıl denir? Onu da bir görmüş olalım yani. Ondan sonra ne diyordum ben? Ha şey e, ondan sonra e, şey yaptık ya, hormonlar devreye girince nasıl beyin şey işlevleri I Q düşüyor değil mi?
Uçağı kaçırmayayım da. Bir dakika lan. Ondan sonra da şimdi babam öldü. Bekliyorduk zaten. Ama o tabii ki yani beklemekle gerçekleşmesi arasında çok büyük fark var. Babam işte kanserdi. Kanser, o da kendi şey yani. Prostat kanserinden ölmeyi başardı. Tebrik ettik yani, ne, ne diyebilir ki? Yıllardır adam doktora gitmedi prostat olduğu halde. Şimdi o yüzden geldim. İşte böyle böyle şeyleri aşmaya çalışıyoruz. Sürekli böyle bir ivme kazanıyorum, böyle bir darbe, ivme kazanıyorum, darbe, ivme kazanıyorum, darbe. Bakalım artık darbeler biterse bir kendime gelebilirsem daha böyle keyifli, benim de keyif aldığım içerikler yapmaya başlarım. İlk başladığımda da iki bin on yedide ilk başladığımda ilk videolar izlediysen şeydir ya, merhaba arkadaşlar, keyfim yok ama motoru da toplayacağız sabaha kadar diye. <laughs> Öyle. Sürekli ığlıyorum. Anladım şey, o ığladığım motor toplama videosundan ığladığım bölümleri kestim. Videonun yarısı gitti lan. Bir saatlik video otuz dakikaya falan <laughs> düştü. Videonun yarısında ığlamışım hacı. Iıı diye. <laughs> Çok güldüm lan. O sadece ığladığım kısımlardan başka video yapacağım galiba. Çünkü sürekli millet bana dalga geçiyordu zaten. Iıı diye, ığlıyorsun diye, ama dalga geçilmeyecek gibi değilmiş yani hakikaten. Ben de videoyu sonra izledim. Videoyu löp gibi koyduğum için hiç dikkat etmemişim yani. Öyle başıma gelenler bunlar. Daha öncesi evveliyatta var. Yani çok böyle iyi bir üniversiteye falan gittim. Orada iyi olacak zannettim ama iyi bir üniversiteye gideceğim diye olacağım ol, olduğum kişiye aykırı bir şey izlemişim. Anladın mı? Yol izlemişim. O da beni kendim olmaktan çıkartınca çok mutsuz oldum. Sonra da bunu çözemedim tabii ki. Niye? Çünkü bana denilen şeyi yaptım. Bayağı Türkiye derecesi falan yaptım lan. Bayağı şey oldum. Çalışkan, tembelken yani beni öğret, lisedeki öğretmenlerim beni gerçekten zeka geriliği falan var sanıyordu. Aptal sanıyordular yani. Hani o noktadan ben Türkiye derecesi falan yapacak bir yere gelince dedim baştan lan süper işte istediğiniz neyse yapıyorum lan, başarılı oldum falan. Ama tam tam <laughs> yani başarılı oldum derken o kadar başarısız oldum ki bir yandan da hayatta. Kendi mutlu olamama konusunda işlerde falan. Sonra acayip bir bocalama oldu yani. Çünkü çözemiyorsun tabii ki. Şey de yok. Etrafında o tecrübeyi yaşamış daha önce birileri de yoksa sana şöyle şöyle olduğu için şöyle oldu diyemiyorsa da onun dışında tabii ki özel hayatım var. Aşk, meşk işte yok. Sevgi, evlilik, ilişkiler falan. Onların da hepsi girince böyle acayip tam bir şey oldu böyle. Dedim ya kafanı suya <laughs> sokuyor böyle. Hayat kafanı suya böyle suya soka soka beni şey yaptı yani. Beni yetişkin bir erkek yaptı yani. Çok da kötü olabilirdi aslına bakarsan. O yüzden şey yapıyorum yani, nasıl denir? Ee, Şükür etmek değil de nasıl denir? Oturup böyle hayatım çok daha iyi olabilirdi James diye ağlamıyorum böyle. Olması gerektiği şekilde oldu. Çünkü insanlara aslında bakıyorum hayatları böyle çok, eşim öyleydi mesela, hayatı çok böyle rampa şeklinde dümdüz sürekli yukarı giden bir insandı. Ama o zaman da büyümüyorsun hacı. Ya da çok ufak karşına şeyler çıktığında, sorunlar çıktığında o seni darmadağın edebiliyor. Mesela <laughs> çok komik, bir tane yarışmaya katıldı, tamam mı? Yarışmaya katıldı. O tarz yarışmalarda da tabii oğlum birinci, ikinci, üçüncü kim olacak baştan belli yani, anladın mı? Diyorum ona da. Kendisine söyledim, bilmiyor tabii ki. Yarışmayı kazanamadı diye oturdu çocuk gibi ağlıyor falan. Ben böyle elim çenemde izliyorum şu an ne oluyor falan diye. Hani zaten kazanamayacağım belli olan bir yarışmayı kazanamadığında o senin hayatını darmadağın edebiliyor. Kazanacağı da birkaç yüz euro bir şeyler, anladın mı yani? Çocuk o kadar. Büyümüyorsun yani, anladın mı? Sen insanı maalesef insanı büyüten, insanı olgunlaştıran, yetişkin yapan da karşısın, karşımıza çıkan engeller, o engellerin e, bize yetişkinlik yapabilme şeyi, nasıl denir? İçeriği mi diyeyim artık, ve bizim ona verdiğimiz tabii ki tepkiler. Herkes de yetişkin olacak diye bir durum yok. Bazı tanıdığım insanlar var. Adam büyüyemiyor yani, anladın mı? Ne olursa olsun o donanımla dünyaya gelmediği için adam asla büyüyemiyor yani. Onunla asla tartışamıyorsun. Mesela tartışamadığınız insanlar varsa onlar bilin ki büyüyeme, büyüyememiş insanlardır. Çünkü yani zıt şeyleriniz de olsa, yani biriniz <laughs> A K P'li, biriniz C H P'li de olsa, anladın mı? Tartışabiliyor olmanız gerek yani. Benim de aslında takipçilerimden, tabii takipçi demek de bana çok şey geliyor. Takipçi değil de en azından videolarımı izleyen insanlardan ben de onu bekliyorum yani. Anladın mı? Çünkü bazen o konulara giriyorum. İnsanlardan tartışmasını bekliyorum benimle. Sadece sen şusun ben busun. Yo lan, aynı ülkede yaşıyoruz işte, hepimizin derdi sağlık hizmeti almak, güvenlik hizmeti almak. Anladın mı? İnternetimizi kullanmak. <laughs> Anladın mı? Artık aslında hepimiz aynı takımdayız. Aynı şeyi istiyoruz yani. Farklı yollar seçiyor olmamız, farklı yollardan aynı noktaya varıyor olmamız bizi düşman yapmıyor da işte mesela bunu tartışamıyoruz hiçbir şekilde yani. Öyle çevrenizde, çevrenizde öyle şeyler varsa, öyle insanlar varsa bilin ki büyüyememiştir yani. Bizim Ceylan nereye gitti lan? Tuvalete girdi çıkmadı. Ha, ishal mi oldu acaba? <laughs> Şey yapayım. İçeri girip kabinlere bakıyormuşum yukarıdan. Beni atıyor burada. <laughs> Hapishanelik. Benim sıra da burası. Neyse. Öyle cool olduğumdan şey yaparım, sonra girerim.
Ceylan'ı kaçırdık lan baya. Hadi bakalım neyse. Belki çok sonra uçağı vardır. Ertesi günde ya da aktarma bekliyordur. Kafamızda değişik fantaziler uydururuz. Öyle yani. Ne yazmış lan? Birileriniz bir şey yazdı mı? Bakalım, hiçbir şey göremedim yani. İnsanları kestiğim için konuşmaya daldım bir de. Live chat. Kalıcı bir etkisi, bir dakika vallahi kalıcı bir etkisi oluyor ama insanda geçse bile niye böyle bir şey yaşadım ki diye sinirleniyorsun, o geçmiyor. Ve izi kalıyor tabii ki. Başın sağ, teşekkürler. Uçağın kaçtı burada işte bakıyorum altı yirmide. Saatte oha altı yirmi dedim, saat altı yirmi şu an ha. Ters ama ters bir insan <laughs> olduğum için. altı yirmide. Uçağım, uçağı kaçırmışlığım var ya, hatta bir birden fazla. İki tanesini net hatırlıyorum da üçüncüyü hatırlamıyorum. Üçüncüyü kaçırdım mı yani? Hani şeyim, uçak kaçırma şeyim, e, sicilim kabarık. Şey yapalım mı? Ceylan'ın arkasına. <laughs> Hadi lan. Şey yapıyorum. Sıraya giriyorum. Neye girdiğimi anlayacaksınız birazdan. Ceylan. <laughs> Şey yaptık ya resmen bir. Ee, oha doğru kelime aklıma gelmiyor. Fe- fantazi öğesi mi? Bilmiyorum, ben duyuyor musunuz şu an? Öküzlük yapmak için bağırmamaya çalışıyorum da. Anladınız galiba, bilmiyorum. Çünkü bir kere de şeyde göstermiştim yani. Yanımdan geçerken galiba canlı yayında şey yaptın, gördün. Neyse, bundan sonrası da zaten sıkıcı. İçeri gireceğim falan, insanların arasında onları çok şey yapmak istemiyorum. Rahatsız etmek istemiyorum yani. Böyle işte. İnternetimi bitireyim diye açtığım şeyde Türk Telekom'un <laughs> kablosuz internetini de kullandım. Yine Vodafone'un şey yapamadık yani. Ama bir önce İzmir'de şey yapmıştım, o tepelerden canlı yayına girmiştim. Orada insanlar fena değil dedi. Bakalım Türkiye'deki şeyde mobil internette de canlı yayın falan yapabileceğiz galiba. Çünkü çifte vatandaşlık falan konusu konuşuluyor ya Almanya'da. O çifte vatandaşlığı alabilirsem bu saçma sapan yaklaşık on yıllık bu düşüş belki bir nevi yukarı çıkabilir. Çünkü benim için <laughs> Almanya hakikaten yedek parça deposundan başka bir şey değil şu an. Yani anladın mı? Ucuz, ucuz makina, ucuz cihaz, bozuk cihaz. Neden? Çünkü ben alıp tamir ediyorum ya. Hiçbir şeye kendi fiyatını ikinci el ya da sıfır şeyini vermediğim için, fiyatını, ücretini vermediğim için benim için o hayatımı o şekilde kolaylaştırabiliyor. Onun haricinde geldim Yani Türkiye <laughs> şey lan, çok güzel yani, unutmuşum değil de tekrar hatırlamış oldum yani. Yani ülke arasında, ülke coğrafyası olarak nerede yaşamak istersin? Tabii ki Türkiye. İnsanlar olarak uf, o çok zor bir soru. Gerçekten o onun yanıtı yok çünkü başıma sürekli gelen şeylerden dolayı onun yanıtını veremiyorum. Ama eğer çifte vatandaşlık gibi bir şey olursa hakikaten benim için harika olur. Oradan alacağımı alırım. Almanya'dan bahsediyorum. Alım alacağımı <laughs> alıp Türkiye'de e, üssümü Türkiye'ye kurabilirim yani. Ama tabii bunların hepsi uzun bir süreç olacak. Bunların da bilmiyorum, bu kanalda paylaşır mıyım da herhalde bu kanalda paylaşırım. Ya da başka kanallar, ama başka kanallar açacağım da. Yani o tarz şeyleri bu kanalda paylaşır mıyım? Çünkü insanların kafası karışıyor abi. YouTube insan, internet insanları o kadar böyle saçma bir hale dönüştürdü ki insanların şey yaptı, algısı kapandı yani. Algılayamıyor insanlar bir kanalda birden fazla içerik olunca bir dakika ne oldu falan diyor yani. Bilmiyorum bakalım. Öyle. Bir canlı yayının da sonuna geldik mi? O zaman Almanya'da görüşürüz. Belki Düsseldorf'tan açarım lan. Bugünü Düsseldorf'ta belki geçireceğim. Akşama doğru da belki yeniden canlı yayına giderim. Bilemiyorum. İlginç olabilir yani. Burada <laughs> havaalanında bir şey görmedik ama belki Düsseldorf'ta ilginç bir şeyler görürüz. Bayağıdır çünkü Krefeld diye çok ufak bir kasabada yaşıyorum. Özellikle biz Türklere göre yani çok ufak şey Türklere diyorum ya ama İstanbul'da, Ankara'da falan İzmir'de büyüdüyseniz harbiden çok köy gibi kalıyor yani. O yüzden bayağıdır gitmediğim Almanya'nın büyük bir şehrine inip orada belki günü orada geçirebilirim. Bakalım. Geçirirsem zaten görürsünüz. Oralardan bir şeyler paylaşırım galiba. Neyse içeri gireceğim şimdi. Konuşmayacağım dedim sırada ama yine de konuştum. Kendinize iyi bakın. Yazdıklarınızı da okuyamadım şu an. Kusura bakmayın. Çünkü içeri girmem lazım. Hepinizi öpüyorum, kokluyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi çalışmalar. <laughs> Minibüs attı mı? Harbiden mi? Hadi ya. <laughs> Neyse hadi kendine iyi bak. Görüşürüz.